Bir karar alındı ve Ayasofya yeniden ibadete açıldı. Ayasofya Camii'nde ilk namaz yirmi dört Temmuz Cuma günü kılınacak ama dünden bu yana binlerce kişi bu heyecanla Ayasofya meydanına koştu. Sabah namazı da meydanda kılındı. Şimdi biz de Ayasofya Camii önüne çeviriyoruz kameralarımızı bir kez daha. Rasih Turanoğlu o alanda bizi bekliyor. Ee, yine yavaş yavaş kalabalıkların oluştuğunu görüyoruz Rasih Turanoğlu. Sabahtan bu yana yaşananları özetler misin?
Evet, Hazreti Muhammed'in İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutan hadisi şerifindeki müjdeye mazhar olan Yüce Hakan Fatih Sultan Mehmet Han'ın vakfiyesi Ayasofya Camii, İstanbul'un fethinin sembolü Ayasofya Camii seksen altı yıllık hüzünlü bekleyişin ardından yeniden cami statüsüne kavuştu ve Ayasofya Camii'nin etrafında an itibariyle binlerce vatandaş varlığından söz edebiliriz. Biz sabah saatlerinden itibaren bu noktaya geldik. Sabah namazı vakti bu noktada yüzlerce vatandaş e, günün aydınlanmasına ramak kala sabah namazını bu noktada eda ettiler. Tabii Ayasofya Camii'ne yirmi dört Temmuz'a kadar girilmeyecek, dışarıda hemen Ayasofya Camii'nin yanı başındaki bu noktada namazlar eda ediliyor. Dün ikindi vakti Danıştay onuncu Dairesi'nin kararıyla birlikte bu noktada e, vatandaşlar toplanmaya başlamıştı ve akşam namazı vakti itibariyle akşam ezanları Ayasofya Camii'nin dört minaresinden İstanbul semalarında yankılandı ve burada gerçekten büyük bir coşku vardı. yedi yaşındaki Mehmet, yetmiş yaşındaki Ahmet amca, genç, çocuk, yaşlı, toplumun her kesiminden vatandaşların bu noktada sevinci, coşkuyu yaşadıklarını görüyorduk. Şu anda da kameraman arkadaşım Muratcan Reyhan görüyor. Yani hem çocuklar burada, kadınlar, erkekler, yaşlılar, yani doksan yaşındaki amcayı da bu noktada görüyoruz. Hepsinin gözünde neşe var. Hatta kimilerinin gözündeki, o içindeki neşe gözyaşına dönüşebiliyor. Onu da bu noktada görebiliyoruz. Bu noktada dualar ediyorlar, şükür namazları kılıyor kimileri bu noktadaki meydanda ve yirmi dört Temmuz'da da Cuma günü bu noktada ilk cuma namazı kılacak, kılınacak. Dün akşam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın saat yirmi elli üçte bir açıklaması vardı. O açıklamaya da Cumhurbaşkanı Erdoğan müjdeyi vermişti ve ilk cuma namazını yirmi dört Temmuz Cuma günü kılınacağını belirtmişti ve tabii bu açıklamanın ardından da bu noktada çalışmalar başladı ve Ayasofya Camii'nin içerisinde gerek halılar gerek ışıklandırma çalışmaları o tarihe kadar yirmi dört Temmuz Cuma gününe kadar yetiştirilecek ve bu kapsamda da binlerce Müslüman yirmi dört Temmuz Cuma günü bu noktada Ayasofya Camii'nde namaz kılacak. Tabii Danıştay onuncu Dairesi'nin kararının ardından sadece İstanbul'da değil, Tüm Türkiye'de, Kars'tan Erzincan'a, Iğdır'dan Konya'ya tüm Türkiye'de büyük bir neşe hakim oldu. Tabii sadece Türkiye'de değil, dünya basınının da, dünyanın dört bir yanından da bu nokta ilgi çekti. Şu anda bu noktada Ayasofya Camii'nin civarında Amerika Birleşik Devletleri'nden, İngiltere'den, Fransa'dan, Orta Doğu'dan pek çok basın mensubu var ve tüm dünyada bu noktadaki süreci, Ayasofya Camii'nin yeniden cami olma sürecini yakından takip ediyor diyelim ve sözü size bırakalım.